Evet canlarım benim, ekranınızın başına hoş geldiniz. Birinci dönem ikinci matematik yazılısına hazırlanmaya devam ediyoruz. Ee, sizin için hazırladığım yazılı örneğini açayım mı? Hazır mısınız? Başlayalım mı? Gelsin bakalım ikinci örneğimiz. Evet. İkinci örneğimizin birinci bölümünde doğru yanlış soruları var. Hemen başlayalım birinci soruyla. Ne demiş? Sadeleştirme bir kesirin pay ve paydasını aynı sayıyla çarpmak demektir. Çarpmak değil, sadeleştirme deyince bölmek demektir olacaktı. İfademiz o halde yanlış. İkinci ifademize bakıyoruz. Genişletmede bir kesrin pay ve paydası genişletilecek sayıya bölünür. Olur mu canım? Genişletme deyince çarpacağız. Onun için bu da yanlış bir ifade. Neredeyse doğru yazıyordum bu arada. <laughs> Çaktırmayın. <laughs> Evet, üçüncü sorum geldi. Dört de çıksın şöyle aradan da görülsün. Birim kesirler sayı doğrusunda bir ve iki arasında gösterilir. Birim kesirler sayı doğrusunda bir iki değil sıfır ile bir arasında gösterilir diyecektin hemşerim. Yanlış. Yanlış. Evet, dört. Sadeleştirme veya genişletme sonrası bir kesire denk kesirler elde edilir. Sadeleştirme veya genişletme sonrası bir kesire değil doğrudur. Evet. Biz sadeleştirmeyi ya da genişletmeyi o kesire denk kesirleri bulmak için yaparız, değil mi? Evet. Beşinci sorum. <clears throat> Tam e, sayılı kesirler basit kesire, basit kesirler de tam sayılı kesire dönüştürülebilirler. Basit kesirler de tam sayılı kesire. Şimdi tam sayılı kesirler basit kesire derken bileşik kesire dönüştürülebilirler olacak. Basit kesirler tam sayılı kesire nasıl dönüştürülecek sorması ayıp olmasın. Sıfır tam mı diyeceksin? Tövbe tövbe, yanlış kardeşim, yanlış yanlış diyoruz ve geçiyoruz bir sonraki soruya. Oo, çoktan seçmeli bölüm gelmiş. Evet, o halde ne yapacağız? Bildiklerimizi yapacağız. Bilmediklerimizi atacağız. Allah'ım attıklarımızı da tuttursun diyoruz ve bakıyoruz. <clears throat> Aşağıdaki sıralamalardan hangisi yanlıştır demiş. Yanlıştır demiş. Bakıyoruz A şıkkında paydalar üç, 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 üç. O zaman paylara bakıyoruz. iki, dört, beş. Zaten küçükten büyüğe sıralanmış paydalar eşitse payı büyük olan büyük olur. O halde A sorusu A şıkkı doğrudur efendim. B'ye bakıyoruz. Paydalar birbirine eşit mi eşit? O zaman paylara bakıyoruz. Baktık mı baktık. on bir, on iki, on üç sıralama doğru mu? Doğru.
Onu da geçtik. C'ye dokuz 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 paydalar birbirine eşit. yedi sekiz dokuz payı büyük olan büyük oluyordu. Ama bu payı küçük olana büyük demiş. Halbuki burada dokuz bölü dokuz dururken değil mi? yedi bölü dokuza düşer mi kardeşim? Düşmez diyoruz ve doğru cevabımız Ceyhan diyoruz. Temizliyoruz ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir sonraki sorumuz altıdan on ikiye geçtik. O zaman sağ tarafın en üstünde çağırıyoruz. Çağırdık çağırdık. yedi. Evet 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 işte burada. Şu sekiz görünmesin. Aşağıdakilerden hangisi basit kesir değildir? Basit kesirdir değildir deyince bileşik kesir ya da tam sayılı kesirleri arayacağız. A'ya bakıyorum. üç bölü dört payı paydasından küçük. O, küçük mü küçük? Bu o zaman bu nasıl bir kesir? Basit kesirdir. dokuz bölü on altı yine payı paydasından küçük olduğu için bu da basit kesirdir. C'ye bakıyorum yirmi bölü yirmi. O orada dur. yirmi yirmiye bölersen bir. Payı paydasına eşit ya da pay paydasından büyük kesirlere bileşik kesir diyorduk. Değil mi? Onun için bu bir bileşik kesirdir. Basit kesir değildir. D'ye de bakmak isterseniz bakalım. bir bölü dokuz payı paydasından küçük. Bu da basit kesirdir. O halde cevabımızın C olduğu tasdiklenmiş oldu. Dedikten sonra sekize geçiyoruz. Aşağıdaki bileşik kesirlerden hangisi üçten daha küçüktür? üçten daha küçüktür. Bakalım yediyi ikiye bölersen üç tamlı bir şey çıkardı değil mi? dokuzu ikiye bölersen dört tamlı bir şey çıkar. on biri üçe bölersen üç tamlı bir şey çıkar. on üçü beşe bölersen işte burada iki tamlı bir şey çıkar. üçten küçüktür dediği için doğru cevabımız nedir? Denizli. Evet dedikten sonra geçiyoruz bir sonraki soruya. Aşağıdaki işlemlerden hangisi yanlış yapılmıştır? Bakalım. A şıkkında paydalar birbirine eşitse payları toplanacak. Toplamışlar mı? Evet. bir, bir daha iki. Doğrudur. B'ye bakıyorum. Paydalar birbirine eşit. Üstleri toplayacaklar o zaman. üç, dört daha yedidir. yedi bölü yedi olması lazım. Yanlış o zaman, öyle mi? Olur mu canım? yediyi yediye bölersen bir çıkar. Yanlış falan değil. Gayet doğru. C'ye bakıyoruz. Paydalar eşitse üstleri topluyoruz. üç, bir daha dört mü? dört. E ama ne oldu? Sonucun paydası niye değişti şimdi? sekiz, sekiz, on altı olur mu? Bu sekiz, bu sekiz. O zaman bu da sekiz olmalıydı kardeş. Yanlış. Yanlış olan cevap Ceyhan. Sonucun paydası hiçbir zaman değişmez diyoruz ve Ee, geçeceğiz, geçemiyoruz. Geçiyoruz onuncu sorumuza. Tam sayılı kesirlerle gösterilenlerden hangisi doğrudur demiş. Evet, A şıkkına bakıyoruz. üç tam üç bölü beş eşittir üç artı bir bölü beş demiş. Olmaz. Bana deseydin ki şurada artı olması da olur. üç tam üç bölü beş eşittir üç artı üç bölü beş deseydin evet doğrudur diyecektim ama şu şekliyle yanlış. Kusura bakma. B'ye bakıyoruz. iki tam bir bölü yedi eşittir yedi. Ne alakası var şimdi? iki tam diyor. Burada yedi tam diyor. Ne alakası var kardeşim ya? Geç, yanlış. C'ye bakıyoruz. beş tam. Hoppala. Yine iki tam oldu. Ya ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? İndirim mi oldu? Yani yılbaşı indirim mi oldu? Ne oldu? Yanlış. Evet. D'ye bakıyoruz. dört tam üç bölü dört. dört artı. E işte bu olur. İşte bu olur değil mi? İşte bu birbirine eşittir. dört tam üç bölü dört. dört artı üç bölü dörde eşittir. O halde doğru cevap Denizli olmalı diyoruz ve geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bir M kesri aşağıdaki gibidir olduğuna göre M kesrinin ondalık karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, paydası on, yüz, bin olan kesirler ondalık olarak yazılabiliyordu. Bakıyorum şimdi kesirin başına hiçbir tam sayı var mı? Yok. O zaman sıfır tamla başlayacak. Bakıyorum hepsi sıfır tam. Aa, bu üç tam. At gitsin. Bu baştan gitti. Ondan sonra sıfır tamla başlayacak. Binde üç yazacağız. Binde diye okunabilmesi için virgülden sonra üç tane basamak olması lazım. Bir basamak var. Burada iki basamak var. Burada işte üç basamak var. O halde doğru cevabım Ceyhan olmalı diyoruz ve geçiyoruz. Çocuklar soruları önce kendiniz yapmaya çalışıyorsunuz değil mi? Evet. Eğer yorulmazsa kafa çalışmaz, ilerlemez. Ne kadar zorlarsan kafayı, beyni o kadar ne yapar? Açılır. <clears throat> on iki. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakıyoruz. Kesir çizgisinde üstteki sayı paydır. Doğrudur. Üsttekine pay diyoruz. B. Kesirler bütünün eş parçalarını gösterir. Evet, doğrudur. C. Bileşik kesirlerde pay paydaya eşit olabilir. Olabilir. Eşit ya da büyük olacaktı. Birim kesirler bileşik kesirlere örnektir. Olur mu canım? Birim kesirler payı paydasından küçük olduğu için basit kesirlere örnek olabilirler. Olsa olsa. Diyoruz ve doğru cevabımız, yani aranan şık yanlış da olsa <laughs> Denizli diyoruz.
Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. P, R ve S kesirleri aşağıda verilmiştir. Buna göre sıralamalardan hangisi doğrudur? Evet. <clears throat> Şimdi şöyle payda eşitlemeye falan kalkmadan önce şöyle ben bir bakıyorum. Payda eşitlemeye gerek bile olmadığını gördüm. Siz de gördünüz mü bilmiyorum. Neden öyle dedin hocam? Ee, bakın neden öyle dedim. R'ye bak, yedi bölü altı. Payı paydasından büyük. Kardeşim bu kesir birden büyük. Bileşik kesir. Dursun. Basit kesir, basit kesir. O zaman en büyük yedi bölü altı R olacak. En büyük R olacak. P ile başlayan C ve D seçeneği zaten gitti bu durumda. Diğerlerine bakıyoruz. S'ye bakıyorum bir bölü iki. Tam yarımı ifade ediyor. P'ye bakıyorum üç bölü iki. üçün yarısı bir buçuk. bir buçuk bu iki bölü üç yazıyor. Bir, o zaman bu yarımdan büyük. O zaman R'den sonra büyük olan P gelecek. Ondan sonra en küçük yarım olan S gelecek. Anlaşıldı mı? Bodoslama dalmayın. Ee, kesirlerin sıfıra, yarıma, bütüne olan uzaklıkları, basit ya da bileşik kesir olmaları, tam sayılı kesirse tam sayılarına göre olmalarına bakarak e, hiç payda eşitlemeye gerek kalmadan küçüğünü, büyüğünü, inciğini, cinciğini ayırabilirsiniz. <laughs> Tabiri caizse. Evet, klasik soru bölümüne geldik. Bu soruları biliyorum çok seviyorsunuz. Çok seviyorsunuz. Çünkü benim öğrencilerim yazmayı çok sever. Bir kasada toplam elli dört kilogram elma vardır. Bu kasadaki elmaların dokuzda ikisi çürükse sağlam elma miktarını bulun. Şimdi bunu iki türlü yapabiliriz. Önce çürükleri buluruz, ayıtlarız. Yani toplamdan çıkartırız, geriye sağlamlarını buluruz. Ya da ya da dokuzda ikisi çürükse geriye kaçta kaçı kalır? dokuzda dokuzu tamamı diye düşünürsen dokuzda ikisi çürükse geriye sağlam olarak kaçta kaçı kalır? dokuzda yedisi kalır, değil mi? O halde ben elli dört kilonun toplamın dokuzda yedisini bulursam benden istenen miktarı bulmuş olurum. O halde elli dördü önce ben birim kesrini, yani bir parçasını bulmak için dokuza böleceğim. dokuza böleceğim. elli dörtte dokuz kaç kere var? altı kere. altı kere dokuz elli dört. Tabi bu sadece bir parçası. yedi parça var. O zaman ne yapıyoruz? altı ile de yediyi çarpıyoruz. kırk iki elmanın sağlam olduğunu buradan buluyoruz.
Dedikten sonra temizliyoruz ve bir sonraki soruya geçiyoruz. on beş. Ayşe ilk gün bir kitabın yarısını, bir ikinci günde kitabın onda üçünü okumuştur. Buna göre kitabın kaçta kaçını okumamıştır? Önce okuduklarını bulalım isterseniz. Ayşe kitabın ilk gün yarısını mı okumuş? Yarım ne demek? bir bölü iki demek. Öyle mi? İkinci günde onda üçünü okumuş. O zaman bir bölü iki ile bir bölü iki ile üç bölü onu ne yapacağım? Toplayacağım. Paydalar eşitse toplayamıyorum. O zaman paydaları eşitleyeceğim. ikiyi on yapmak için ne ile çarpmam lazım? beş. O halde bu kesri beş ile genişleteceğim. beş kere bir, beş. beş kere iki, on. Artı ikincisini de aynen yazarsak üç bölü on diye. Paydalar artık aynıysa üstleri toplayalım. beş, üç daha sekiz. Bölü on. onda sekizini okumuş. E, okumadığını geri kalanı soruyor. E, o zaman tamamını bir olarak düşünürsen ya da on parçaya bölündüğü için on bölü on diye de düşünebilirsin. on bölü ondan sekiz bölü onu çıkartırsak geriye iki bölü on kalır. Hatta sen istiyorsan bunu da sadeleştirirsin iki ile. ikiyi ikiye bölersen bir, onu ikiye bölersen beş. Demek ki beşte birini hala okumamış deriz. Dedikten sonra bu soruyu da hallettik. Aa, ne oldu? Bitti mi? Bitti galiba çocuklar. Bitti mi? Yok. Ha, dur. on beş bitti. Şurada, şurada üç soru daha var. Dur. Ben de diyorum ne çabuk bitti. Hemen şunları yapalım. Aşağıdaki kesirleri küçükten büyüğe doğru sembol kullanarak sıralayınız. Sıralayalım efendim. Bakıyorum beş bölü altı, iki bölü üç bunlar basit kesirler. iki tam sayı, o zaman en büyüğü bu. Öyle mi? En büyüğü bu. Yani bu kesin büyük, bunların ikisi arasında sıralama yapabiliriz. Ya da gelin hepsini madem şey yapalım. Hepsini birden bölü bir diyelim. Şu ikiyi kesire dönüştürelim. Paydalara bakıyorum. Hepsini altıda birleştirelim. Yani altı yapalım. biri altı yapmak için altı ile genişleteceğiz. üçü altı yapmak için iki ile genişleteceğiz. Hadi genişletelim. iki ile altıyı çarparsak on iki bölü altı olur.
E bunu aynen yazıyorum. Zaten paydası altı. iki ile ikiyi çarparsam dört. dört ile üçü çarparsam altı. Paydalar artık birbirine eşit mi? Evet. O zaman en büyük olan payı en büyük olandır. Bakın on iki, beş, dört en büyük on iki. Sonra beş, sonra dört. Aa, zaten bize sıralı yazı vermişler bunları. Hemen biz sadece şöyle işaretlerini koyalım. Geçelim. Aa, dur ama bakın çocuklar küçükten büyüğe demiş. O zaman öğretmenim belki bu sıralamada yapman için puan kırabilir. O zaman en küçük iki bölü üç değil mi? O zaman ilk başa iki bölü üç yazarız. Küçüktür diyeceğiz. beş bölü altıdan, o da küçüktür diyeceğiz ikiden. İlk hallerini yazıyoruz. Tamam. Evet, haydi bakalım bir sonraki soru gelsin. Demiş ki efendim aşağıda verilen sıralamalara göre A ve B kaçtır demiş. Bakalım paydalar aynı mı? Aynı. O zaman üstlere bakalım. A dörtten büyük ama altıdan küçük olacakmış. O zaman ben beşim diye bağırıyor sanki değil mi? Evet. Buraya bakıyoruz. İkinci kısımda paydalar birbirinden farklı ama bu sefer paylara bakıyorum. Hepsi aynı. beş, beş, beş. Ha, o zaman B on üçten küçük, on birden büyük mü olacak? Ne oldu? Yanlış mı söyledim? Ne dedim? on üçten küçük, on birden büyük mü olacak? Olmadı mı? Bence oldu. Ha, siz kesirlere bakıyorsunuz. Kesirlere bakmayın. Şu şunlara bakmayın. Niye? <laughs> Paylar aynı olduğunda kesri paydası küçük olan daha büyük oluyordu. Anlaşıldı mı? Tamam. on bir ile on iki, on iki ile man bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım. on üç ile on bir arasında ne var? on iki var. O zaman B de on ikiymiş. Bana neyi soruyor? A ve B kaçtır? E tamam. Keşke bunların en son çarpımını ya da toplamını sorsaydın. A beş, B de on iki olmuş oldu. Değil mi? Evet dedikten sonra temizliyorum. Son soru muydu? Bir soru daha var mı? Evet varmış. Haydi bakalım bu soruyu da yapalım. Yıl sonu şenliğinde yüz yirmi bilet bastıran bir okul biletlerin beşte birini beşinci sınıflara, altıda ikisini altıncı sınıflara, geri kalanını da yedinci ve sekizinci sınıflara ayırmışlardır. Buna göre yedinci ve sekizinci sınıflara kaç bilet ayırmışlardır? E çocuklar, o zaman ben beşinci ve altıncı sınıflara ayırdıkları biletleri bulup yüz yirmiden çıkartırsam yedi ve sekizlere ayrılan biletleri bulmuş olmaz mıyım? Olurum değil mi? O zaman hadi bakalım. <laughs> Yıl sonu eşliğinde yüz yirmi bilet bastırmış. beşte biri ve altıda ikisini ne yapacağız? Toplayacağız. yüzde yüz yirmiye beşte birini bulmak için ne yapacağız? beşe böleceğiz. on ikide beş, iki kere bir, iki kere beş on eder. Çıkartırsam iki, yanına sıfır koyarsam yirmi eder. yirmide beş dört defa vardır. dört kere beş yirmidir. O halde beşinci sınıflara yirmi dört bilet gidecekmiş, ayrılmış. beşinci sınıfları hallettik. altılara bakalım. altılara bakın. altı bölü iki bölü altı demiş ya, sadeleştirme yapabiliriz. Bakın ikisi de ikiye bölünür. iki ikiye bölünürse bir, altı ikiye bölünürse üç. Yani bir bölü üç. O zaman ben yüz yirminin üçte birini bulalım. üçte birini bulmak için ne yapacağım? yüz yirmiyi üçe böleceğim. on ikide üç dört defa var. üç kere dört on iki. <laughs> Yanlış yazdık. on iki çıkardık. sıfır sıfır. Bu sıfırı buraya getirmenin anlamı yok. Direkt buraya getiriyoruz. Koyuyoruz kırk. kırk bilette ne oldu? altılara ayrılmış oldu. Toplam yirmi dört artı kırk daha altmış dört bilet beşlere ve altılara ayrılmış oldu. E geri kalanları yedi ve sekizlere ayrılacağı için o zaman yüz yirmiden altmış dördü ne yapacağız? Çıkartacağız. Sıfırdan dört çıkmaz, ondan dört çıktı. altı kaldı, bir kaldı, birden altı çıkmaz, on birden altı çıktı, beş kaldı. Demek ki yedi ve sekizlere toplamda elli altı bilet ayrılmış diyoruz. Evet dedikten sonra temizliyoruz. Bir başka sorum daha var mı? Bakıyoruz. on dokuz var mısın? Yok. Evet, burada bitmiş. Çocuklar, iki tane örnek yaptım. İnşallah e, faydalı olmuştur diyorum. E, hepinize yazılarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bizlere dua etmeyi unutmayın.